Haydi dürüst olalım. Hepimiz sürekli meşgulüz, değil mi? Hatta o kadar meşgulüz ki bunu bir başarı göstergesi gibi görüyoruz. Peki durmaksızın çalışmak gerçekten de başarının formülü mü yoksa bu kendimize anlattığımız modern bir masaldan mı ibaret? İşte bugün hepimizin kafasına kazınmış o efsaneyi, yani ne kadar çok çalışırsan o kadar üretirsin fikrini masaya yatırıyoruz. Ve bilimin bize gösterdiği asıl gerçeği, yani stratejik molaların nasıl çok daha iyi sonuçlar doğurduğunu birlikte keşfedeceğiz. Bu durmak bilmeyen üretkenlik takıntısı resmen boş zamana karşı açılmış bir savaşa dönüştü. Ve bu savaşın en hararetli yaşandığı yerlerden biri ne yazık ki okullarımız. Ama ne oldu dersiniz, sonuçlar hiç de umulduğu gibi olmadı. Eğitimciler teneffüsleri kısmakla aslında öğrencilerin öğrenme kapasitesini düşürdüklerini, davranışlarını bozduklarını ve genel bir mutsuzluğa neden olduklarını acı bir şekilde gördüler. Yani çocuklar adeta susuz kalmış bir çiçek gibi solmaya başladı. Şimdi diyeceksiniz ki bu mola meselesi de son yıllarda çıktı. Ama aslında hiç de öyle değil. Bu çalışma ve dinlenme arasındaki çekişme 100 yılı aşkın süredir devam eden köklü bir mücadele. Bakın, sanayi devrimindeki o insanlık dışı çalışma saatlerinden bugünün yoğun temposuna kadar aslında nesillerdir hep aynı sorunun cevabını arıyoruz. Boş zaman bir lüks mü yoksa temel bir ihtiyaç mı?
Peki, tamam, mola önemli, anladık. Ama biz o molayı verdiğimizde beynimizin içinde tam olarak ne oluyor? Gelin şimdi işin bilimsel tarafına dalalım ve bu sihrin arkasındaki sırrı çözelim.
İşte size bomba bir bilgi. Boş durmak diye bir şey aslında yok. Siz bir kahve molası verdiğinizi sanırken beyniniz arka planda harıl harıl çalışmaya devam ediyor. Öğrendiklerinizi dosyalıyor, anıları sağlamlaştırıyor ve birbirinden alakasız fikirler arasında yeni bağlantılar kuruyor.
Peki bu arka plandaki çalışmanın somut bir faydası var mı? Hem de nasıl? Harvard'da yapılan bir araştırma, kısacık bir zihinsel molanın bile dikkat performansını %34 gibi inanılmaz bir oranda arttırdığını gösteriyor. Düşünebiliyor musunuz?
Özetle, mola vermek sadece iyi hissettiren bir şey değil, çok daha fazlası. Beynimizi kelimenin tam anlamıyla yeniden yapılandıran, daha iyi öğrenmek ve daha yaratıcı düşünmek için onu fiziksel olarak değiştiren biyolojik bir ihtiyaç.
Her şey harika. Peki ideal mola süresi ne kadar? Yani bunun bir formülü var mı? İster inanın, ister inanmayın var. Ve bilim bu konuda şaşırtıcı derecede net bir altın oran sunuyor.
Farklı zamanlarda, farklı ülkelerde yapılan bir sürü araştırma hep aynı sihirli sonuca ulaşıyor. Zirve performans için çalışma süremizin yaklaşık dörtte birini, yani %20 ila 25'ini mola vererek geçirmemiz gerekiyor. Bu grafikteki asıl büyüleyici olan şey ne biliyor musunuz? Hem modern zaman takip uygulamalarından gelen dijital veriler hem de vücudumuzun doğal enerji ritimleri üzerine yapılan biyolojik çalışmalar neredeyse birebir aynı aralığı işaret ediyor. Yani teknoloji ve biyoloji bu konuda hemfikir.
Bu %25'lik oran size bir yerlerden tanıdık geldi mi? Eğer daha önce Pomodoro tekniğini duyduysanız veya kullandıysanız aslında farkında olmadan bu altın kuralı zaten uyguluyordunuz.
Bu ilke sadece kişisel bir verimlilik tekniği de değil. Dünyanın en başarılı eğitim sistemlerinden biri olarak gösterilen Finlandiya'da bütün sistem bu temel üzerine kurulu.
Üstelik bu değişim rüzgarı sadece uzak ülkelerde esmiyor. Türkiye'de de artık ulusal eğitim politikaları bu yönde şekilleniyor. Bu da bize düşünce yapımızda küresel bir devrim yaşandığını gösteriyor. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirip sonuca bağlayalım. Artık dinlenmeye bambaşka bir gözle bakmanın zamanı geldi. Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Mola vermek bir lüks, bir zaman kaybı ya da bir zayıflık işareti değil. Tam tersine zihinsel, sosyal ve fiziksel sağlığımız için bizi daha güçlü kılan çok yönlü ve vazgeçilmez bir stratejik araç. O yüzden şimdi kendinize şu soruyu sorun. Sürekli koşturmayı bırakıp kendinize o durma iznini verseydiniz gerçekten neler başarabilirdiniz? Belki de gerçek potansiyelimiz meşgul olmayı bıraktığımız yerde başlıyordur. Ne dersiniz?